Merhaba arkadaşlar. Herkese merhabalar tekrardan. Kamera biraz geç algıladı. Belki iki kez demek istedim. Bugün size güzel bir anlatım, kendi bilgimi anlatım şeklinde geldim. Tabii ben bir tarih, bunu ilk önce videonun başına söyleyeyim. Ben bir tarih profesörü değilim. Bu benim hobi alanım. Ve bu da bir kitap tanıtımı değil. Arkadaşlar, size geçen videomda kısa bir kitaplığımın videosunu yapmıştım ve ikinci kitaplığım, köydeki olan kitaplığımın da çekeceğimi söylemiştim. Arkadaşlar, bu kitabın da şeyini yapacağım. Tanıtım videosunu yapacağım. Ama ve lakin şimdi bu birkaç videodan oluşabilir. Bu kitap bitirene kadar. Bu kitap beni çok etkiledi. Halil İnalcık'ın Atatürk ve Demokratik Türkiye. Arkadaşlar, ben birçok, yani birçok demeyeyim, daha 14 yaşındayım. Tarih kitapları okuduğumda, Yılmaz Özdil'in, İlber Ortaylı'nın kitaplarını okuduğumda, Zülfü Livaneli de var. Daha biraz daha çocuksu. Okuduğumda kitaplarını hep bana bir şeyler çağrıştırır. Ya da tarih video filmleri izlediğimde ya da kısa YouTube kesitleri izlediğimde, bu Kaiser Turko olsun, Yusuf Kayaalp biraz komik anlatımlı ya da Ruhi Çenet'in belgesel, aslında kısa bir belgesel niteliğinde hep benim dikkatimi çekmiştir. Bu evrenle alakalı olsun, işte Barış Özcan, Evrim Ağacı hep benim dikkatimi çekmiştir. Ve bir hobilerimden birisi de bunları da ben kitaplardan öğrendim. Videolardan öğrendim. Bu kitap beni çok etkiledi. Şu an Türkiye'nin oluşumunun başlangıcını okuyorsunuz arkadaşlar. Bu kitabın daha sonra tanıtımlarını yapacağım. Arkadaşlar, video başlamadan önce bunu söylemek isterim. Bu ülke kolay kazanılmadı. Çok emek verildi. Bu da her şeyin kanıtıdır. İlk başta yazardan başlayalım. Halil İnalcık. Halil İnalcık'tan aldım ben bunu. Halil İnalcık öldü bu arada. Yani Halil İnalcık'ın kitabını aldım desem daha doğru olur. Bir asırlık ömründe çok kaliteli bir eski bir tarih yazarıdır. Ve hem de öğretmendir. Biraz da Osmanlı tarihine hitaben çalışır. Burada zaten kısaca Chicago Üniversitesi Tarih Bölümü, Ankara Üniversitesi, Yakın Çağ üzerine doktorasını tamamlamış bir yazardır. Birçok Amerika'daki ünlü üniversitelerden de ödüller aldığını burada görebiliyoruz arkadaşlar. Burada genellikle Osmanlı adına yaptığı The Ottoman Appearance, Osmanlı Devleti genellikle bu tarih üzerinde olduğu için bunlar üzerine yapmıştır. Şimdi kısacası işte Halil İnalcık kaliteli bir eski bir tarih yazarıdır gibi görüyorum şu an. Daha ilk defa adını çok duydum ama ilk defa kitabını aldım ve beni çok etkiledi. Yüksek ihtimal o okuduğumuz birçok kitabı da alır. Biraz daha bilgilenmek isterim. Şimdi arkadaşlar hemen kısaca geçeyim. 3 dakika olmuş. Çok da sizi yormayayım. Bu videoyu isterseniz biraz ilerletip izleyebilirsiniz. Ya da nasıl diyeyim, yemek yerken ya da sırf seviyorsanız böyle koyup beni dinleyerek izleyebilirsiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye laik bir devlet ve bundan birçok kişi yanlış bilgiler yüzünden eleştiriliğe maruz kalıyor. Birçok kişi savunayım derken kötü sonuçlar doğuruyor. Bunların hepsini çok güzel bir şekilde bizim ülkemizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün sözleriyle dile getirmenizi istiyorum. Şimdi dile getiriyorum. Okuyorum. Altın çizdiğim yerler. Bu beyanında Mustafa Kemal sekülerizmin zorunluluğunu şu kanıtlarla açıklamaya çalışmaktadır. Birinci, Müslümanız, Müslümanlığı reddetmiyoruz. Arkadaşlar zaten annesi bir molla. Yani o zaman iskan politikasıyla Selanik'e geliyorlar. Selanik'te zaten ilk başta mahalle mektebine gidiyor. Sonra babasının üzerine işte kaliteli batılı eğitimler alıyor. Mustafa Kemal her zaman bunu isterdi. Din, dinde kalsın. Din doğru bir şekilde eğitilsin. Hep bunu istedi. Benim anladığım bu. Annesi de molla olsa bile, molla bu demek o zaman kadınlar diyeyim çoğunlukta, erkekler de dini öğreten, doğru bir şekilde telaffuz eden kişi, annesi de molla. Molla Hatun, Zübeyde Hanım. Babası da Ali Rıza Bey, kendisi bir devlet memuru. Her neyse onu biyografilerde izlersiniz. 4 maddeden oluşuyor. Birinci maddesi Müslümanız, Müslümanlığı reddetmiyoruz başlıyor. İkincisi, fakat tarih gösteriyor ki din siyaset vasıtası yapılarak menfaat ve ihtiraslara alet edilmiştir. Arkadaşlar din siyaset vasıtasıyla birçok yere İnsanlar kendi çıkarları, menfaat, çıkar meseleleri yüzünden birçok şeye girmiş ve ülkenin ya da o bir grubun düzenini bozmuştur. Dinin bir suçu yok. Dini kullananlar maalesef yanlış kullandılar. Üçüncü, inanç ve vicdanımıza ait kutsal duygularımız böyle ihtiraslara alet yapılmamalıdır diyor. Bak burada zaten demiş. Bizim inançlarımız, vicdanımıza ait kutsal duygularımız diyor ki başka yerlere alet edilmesin. Herkes doğru öğrenebilsin bunu diyor. Herkes yalanla yanlış. Bunu kullanacağınıza özgür olsunlar, öğrensinler istiyor aslında. Atatürk'ün laikliği getirme nedenlerinden birincisi bir, herkes özgür olsun. İki, herkes doğru kanıtlara varsın. Ve son olarak dördüncü bir tırnak işaretinde dünya ve din işlerini ayırmak Müslümanların bu dünyada ve öbür dünyada mutluluğu için zorunludur. İslam dininin gerçek büyüklüğü bununla meydana çıkacaktır diyor. Bence de doğru söylüyor. Kısacası buradan size bir okudum ve beni dinlerseniz sevinirim şimdi. Arkadaşlar, Türkiye gerçekten Mustafa Kemal Atatürk'ü ister sevin ister sevmeyin. Bana göre dünyada birinci şey saygıdır. Saygı duymamız lazım. Sevmeseniz sevin, sevin, sevmeyin, sevip sevmeyin. Saygı duymanız lazım. Bu her şey için. Sevmediğiniz sizden büyük olsun, küçük olsun. Her zaman geldiğinde ayağa kalkın, merhaba deyin. Konuşmasanız bile saygı olduğunu, saygı ifadenizi ifade edin. Hiç tokalaşmayıp, ayağa kalkmayıp, saygısızlık edip ona saydırmaktansa saygı edip içinde sitem et. Ben buna inanıyorum. Ben de Mustafa Kemal'in her zaman haklı olduğunu inanıyorum. Ben bir Türk evladıyım. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü çok seviyorum. Ve yaptığı tarihleri ve tarihini okumaya da bayılıyorum. Burada arkadaşlar Afganistan'da örnek vereyim. Hiç tereddüt etmeyeceğim. Şeriat meriyat beni ilgilendirmiyor. Onlar beni aşacak konular. O siyasi şeyler, davalar beni aşacak konular. Herkesin kendi düşünceleri var çünkü. Oralara ben girmeyeyim. Ben sadece bunu demek istiyorum. Şu an benim de bir kız kardeşim var. Ve şu an özgür bir şekilde okula gidebiliyor. Arkadaşlarıyla top oynayabiliyor. Kitap okuyabiliyor. Kendisi çok güzel piyano çalabiliyor. Ve bunların hepsi laiklik ilkesiyle kadına verilen değerle geldi. Ben bunu demek istiyorum. Şu an bir Afganistan'da kadına değer verilmiyor. Neden kadın diye birçok kişi belki haklı kötü şeyler çalışır. Onlar beni hiç ilgilendirmez. Öyle insanları hiç sevmem. Arkadaşlar, Kadın, Tanrı bizi eşit şekilde yarattı. Ama hepimize yetenek verdi. Kadın, şimdi erkek lider erkektir. Kadın liderlerimiz de var. Almanya'da Angela Merkel, dinimiz aynı olmasa bile onda bir Tanrı yarattı. O da Tanrı'nın bir evladı. Ve o da çok, baksanıza dünyanın ilk içine girmiş Putin, Trump da herhalde yanlış hatırlamıyorsam. Bu verilere bakarak ben konuşuyorum. Ve üçüncüsü Angela Merkel. Benim için aslında hepsinden önce Mustafa Kemal Atatürk geliyor da şu anki resmi veriler bunlar. Angela Merkel, bak kadın bir siyasetçi ve şu an Türkiye'mizde de kadın belediye başkanlarını, kadın milletvekillerini görüyoruz. İşte bu Türkiye'nin Atatürk sayesinde getirildi. Sadece Atatürk değil, Atatürk önderlik etti. Silah arkadaşları ve ona destek veren tüm Türk halkı. Çünkü ben sadece Atatürk deseydim, şu an Atatürk burada olsaydı bana sistem duyardı. Çünkü Atatürk derdi ki ben halk adamıyım. Ne diyor? Ben düşüncelerimi kendi iktidara sunmam. Ben düşüncelerimi halka sunarım. Çünkü ben halk adamıyım. Bunu Mustafa Kemal, Gazi Mustafa Kemal Atatürk söylüyor. Yani diyeceğim şu ki bu ülkenin gelmesi tüm Müslümanlar için hayırlısı oldu. Bunu demek istiyorum ve burada anladığım da bu benim arkadaşlar. Dinin hiçbir şeye girmemesi, yani kısacası budur. Ve insan laik olabilir mi? Bu konusunda şey, arkadaşlar laiklik bir devlet anlayışıdır. Laiklik devlet anlayışıdır. Yani şimdi devlet anlayışı bir kişiye şey olabilir mi? Bilmiyorum. Ben cumhuriyet, tamam, cumhuriyetçilik güzel, savunabilirsin. O yüzden bunları söylüyorum ve diğer şeyime geçiyorum arkadaşlar. Şimdi burayı okumak istiyorum. Sonra tartışmak istiyorum. Şu an 11 dakika olmuş. Çok video uzatmayacağım. Çünkü birkaç tane daha bölüm var. Oraları sonradan geleceğim. Bugün iki bölüm hakkında konuşacağım. Vicdan özgürlüğüne saygı gösteren kimse, Veli Dedeoğlu'nun deyimiyle camiye gitmeyene kafir, zındık, komünist denmez. Camiye devam edene yobaz diye hakaret yeltinilemez. Pardon, biraz bu son kelimede biraz takıldım. Yeltenilemez demek istiyor arkadaşlar. Ne diyor burada? Camiye gitmeyene komünist denilemez. Kafir, zındık denilemez. Bak, her şeyden önce saygı diyor arkadaşlar. Saygı tüm kitapların içinde bir saygı vardır. Tabi doğru basılmış kitaplarda her şeyde bir saygı vardır. Bunu sakın unutmayın.
Bak ne diyor? Kafir denilemez. Belki Müslüman ama herkes kalbinde yaşar arkadaşlar. Ama diyor ki camiye gidene de yobaz denilemez. Sen belki camiye gideni sevmiyorsun. Camiye ya da camiye gidenler de camiye gitmeyeni sevmiyor. Ama herkes saygı duyuyor birbirine. Ben bu yüzden bunu böyle yaptım. Ondan sonra kısacası bu dediklerimi anlamışsınızdır inşallah. Bu herkesin kendi düşüncesi aslında kısacası. Sonra arkadaşlar burayı bir okumak isterim. Mardin'e göre Atatürk reform için topluma yeni bir biçim kazandırmak üzere kafasında yeni bir toplum haritasıyla harekete geçmiştir. Tarihçi ve sosyolog her şeyden önce bu haritayı belirlemek zorundadır. Osmanlı toplumunda da bürokratlar sultanın siyasi otoritesini kullanarak toplumu bir biçimde örgütlemeye çalışmışlardır. Ve bir tane daha var. Metin Heper, Atatürk döneminde karizmanın siyasi objektif bir modele dönüştüğünü ileri sürmektedir. Başka bir deyişle Atatürk kaynağı Fransız ihtilaline giden milli irade, popülizm ve devletçilik biçiminde ifadesini bulan değerleri devlet kontrolünde bir eğitim programıyla yetiştirdiğini aydın bürokrat grubuna emanet etmiş ve onların eliyle gerçekleştirmeye çalışmıştı. Arkadaşlar şu an iki yerde de altın çizim yerleri okudum. Ve kısacası size bir özet geçeyim. Belki yanlış anlamışımdır. Bilmiyorum. Ama arkadaşlar ilk başta Atatürk sadece Türk 3000'e yakın kitap okumuş ve bunların hepsi altına çizer not almış. Bunu Anıtkabir Derneği yayınlıyor. Ben de geometri kitabını Anıtkabir Derneği'nden aldım. Arkadaşlar sadece Türk Jean-Jacques Rousseau e, gibi birkaç tane daha vardı. Şu an lütfen af görün. Unuttum. Bu Özgür Ziya Gökalp, Namık Kemal, Türk yazarlar, Tevfik Fikret. Şimdi Jean-Jacques Rousseau vardı. Ondan sonra Voltaire. Voltaire var. Şu an ikisi aklıma geldi. Lütfen hakikaten pardon, kusura bakmayın. Bunlardan yabancı görüşlerden de destek alarak düşünce akışını değiştirmiş ve cumhuriyetçiliği aslında böyle bunun ülkenin temelini aslında Atatürk bu okuduğu kitaplarla yapmıştır. O yüzden Fransız ihtilalinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi milliyetçilik akımıyla birlikte ondan da etkileniyor. Ya da bakın Şerif Mardin. Türk sosyoloji ve siyaset bilimcileri başlıca Şerif Mardin ve Metin Heper esas itibariyle Max Weber sosyoloji kavramı çerçevesinde Atatürk'ü analiz etmiştir. Atatürkçülük bana göre sadece Atatürk değil, Atatürk'ün gittiği yolu izlemedir. Mesela kendi ismim Meteci. Meteci, Meteciliği deseydim, kendi Mete bu arada, İlkay Mete. Meteciliği deseydim, kendi yolundan giden, benim izlediğim yolla gidenlere örnek olsun diye böyle bir akış ilerlerdim. Atatürkçülük de budur. Mardin'e göre reform için topluma yeni bir toplum, bak toplum, halk, bir harita, her şeyin halkını düşünüyor ve burada arkadaşlar otoriteyi koruma, örgütleme çalışmalarını Atatürk hepsini okuduğu kitaplarla ve toplumcu bir adam oluşundan dolayı yapılmıştır kelimesiyle özetleyebilirim. Zaten dediğim gibi sonra artık yavaş yavaş kitap yine burada dursun. Yavaş yavaş modernizme geçtiğimizde modern batılaşma. Batılaştık mı? Batının iyi yönlerini aldık. Tam batılaşmadık. Çünkü batının kötü yönü de var. Arkadaşlar yani batının gerçekten bizden daha kötü yönleri de var. O yüzden biz iyi yönlerini almaya çalıştık batının ama baktık kötüye doğru da şu anki şeye baktığımızda gidebiliyor. Tabi oraları beni ilgilendirmez. Arkadaşlar kısacası Atatürk modernizmden geçtiğinde bürokratlar doğuruyor ve bu Osmanlı zamanında da var bu arada ve onlara yeni siyasetin, modern siyasetin başlangıcı, adaletin oluşumu, bunların hepsini aslında oluşturan bir kişidir. Toplum haritası diyor zaten. Adalet kavramı, hukuk kavramı, siyasi diplomasi kavramlarını aslında böyle ilerlettik diyebilirim. Kitap hakikaten beni çok etkiledi. Daha okumaya devam edeceğim. Daha yeni başladım bir kitap. Bu hafta bitirmeyi hedefliyorum ve Osmanlı'nın ekonomi hakkında bir kitabı var arkadaşlar. Osmanlı Hukuk ve Devletler nerede? Hemen sizi biraz bekleteceğim. Vallahi şu an çok şey yapmayayım. Burada yok herhalde ya. Çünkü bir tane ekonomi diye bir kitap var. Yine Halil İnalcık'ın Osmanlı'nın ekonomiyle ilgili Halil İnalcık'ın mıydı? Tam yanlış olmasın. Onunla ilgili bir kitabı var. Ya da hukuk devleti anlayışı olabilir. O kitaplarını almak istiyorum. Halil İnalcık'ın tüm kitaplarını okumak istiyorum kısacası. Kısacası arkadaşlar, anladığım kadarıyla size gerçekten tarih anlamında ortaokul kademesindeki son sınıf öğrencilerine ve lise kademesindeki o 4 yıllık, 4 yıl 9, 10, 11. sınıflara da bu kitabı öneririm. Bu kitap sizin gerçekten tarih derslerinizde ve genel kültürünüzde çok etkili olacağına inanıyorum. Bir nutuk 8. sınıf öğrencileri için bir nutuk, 2 de bu kitabı önerebilirim. Türkiye'nin oluşumunu anlatıyor. Şimdi ben böyle düşüncelerimi sundum ama belki yanlışım vardır. Bana bu yorumlarda anlatırsanız çok sevinirim. Kanalıma beğendiyseniz eğer abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yorumları açık bırakıyorum. Yorum atmayı da unutmayın. Artık etiketleyeceğim çünkü videolarım az görülüyor. Yani YouTube'a yazdığımda abone sayım az olduğu için çok şey olmuyor yani YouTube kanalım çıkmıyor. O yüzden bir şeyleri artık etiketleyeceğim. Videolarımı görürseniz sevinirim. Bugün benden bu kadar. Diğer videomda görüşmek üzere.